Sayın Yılmaz.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, Uşak'ta yirmi beş Şubat'ta yeni bir hastane açıldı. Modern bir hastane açıldı. Bu nedenle teşekkür ediyoruz. Ancak bu hastanenin e, yer seçiminde çok ciddi bir sorun var. Çünkü önünden demiryolu geçiyor ve kapalı bir hemzemin geçit var. Bu nedenle çok ciddi sorunlar yaşanıyor. Ayrıca röntgen e, cihazlarının bulunduğu yerde kurşunsuz cam takılması unutulduğundan dolayı oraya giren herkes e, radyasyona tabi kalmış ve bu konuyla bir ay boyunca bu fark edilmemiş. Ayrıca e, Türkiye e, Atom Enerjisi Kurumu da oraya ölçüm yapmaya gelmemiş. Hastane çalışanları çok ciddi bir şekilde bundan muzdaripler. Hükümetin buna acilen bir çözüm bulması gerekiyor ve orada ölçüm yapılıp eğer zarar görenler varsa onların da zararlarının karşılanması gerekiyor. Ayrıca bu şekilde de yanlış ve ihmalli davranış sonucunda insanların yaralanmasına yol açanların da cezalandırılması gerekiyor. Bu konuya dikkat çekmek istedim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Yılmaz.